Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün Franco aldım ve Franco oynayacağız arkadaşlar. Biraz keyfim yerine gelsin istiyorum ya.
Teach you some rules, Cubs.
Kardeş. Öldürdünüz oğlum beni ya. Bu ne lan? Alev atışı falan yok değil mi? Güzel yok. Biz dolaşa dolaşa manamızı, canımızı doldururuz. Çok dayak yedik.
One shot, one kill.
Güzel. Aslanlarım benim. Şimdi şu kemerin antitemini alacağım. Çünkü mana dayanmıyor kardeşler. Mecburen. Böyle oynayacağız. Üstte de Rabi sola kill attı. Hayretten şaşırtıyorsunuz. Dur bakayım.
Real fighter never runs.
Oha ya. Yanından geçti lan. Ben bu kostümle oynayamıyorum ya. Star kostüm hard, hard kostümdür böyle.
Let me teach you some rules, Cubs.
Dur kankam, geleyim yardım ederim sana ama. Allah. Kankam sana geliyorum, çık.
One shot, one kill.
<laughs> Güzel.
One shot, one kill.
Elimize sağlık. Çaldım mı? Çalamadım. Geçmiş olsun.
Real fighter never runs.
O ultisi var onun, sakın. Benim ultim olsa ultileyeceğim de. Güzel, eline sağlık Rabi. Gel abi, ultim var, onu da keseriz. Şu hız botunu bitirelim ya. Kankam çok haklısın da ne bileyim, sen ilk başta o kili alınca gelmek istemedim sana. Geldim geldim. Şuraya pusabiliriz ama gitme, minyon geliyor, bir saniye. Gel.
Time to teach you guys a lesson.
Bekle. Oyuncumuz Yaşar. Güzel. A V C'de kalması çok daha güzel oldu. Şu burada bir yerde. <laughs> Neyse yazmayayım.
Request backup.
Good game falan yok mu la bende?
The enemy is missing.
Yokmuş. Neyse. Şu Ayaz'ı alalım abi hemen seriden. Gençler geliyorum.
Initiate retreat.
Bizim çocuk ölmez herhalde ya, güzel. İyi dayanıyor valla.
Rules, Cubs.
<laughs> Ultisi bozuldu. Eyvah. Gençlik. Çık çık. Ah, bende kaldı pardon. Ben kaçar diye düşüneyim de. Oğlum çık da işte yani canım benim, ne gerek var zorluyorsun. Adam X P'den gelir valla, aşağıya baksana, Saber aşağıda. Tipe bak. Güzel. Güzel. Şimdi aşağı gidip şu Saber'ı bir tokatlamaya gidelim.
Teach you guys a lesson.
Ah be. Dodge Machine kardeşim benim.
One shot, one kill.
Ultimin gelmesine daha çok var ya. yirmi beş saniye, yirmi saniye var daha. Eyvah.
A real fighter never runs.
Oğlum. Ne yapayım ya Allah aşkına. Sana görüş veriyorum bu yandan. Saber var, bekliyorsun. Adamın ultisi var. Seni tekleyeceğini biliyorsun. Savunma eşyan da yok. Zırh ayakkabısı kurtarır mı seni oğlum? Alsana bir tane çelik ayaklar.
Ally has been slain. The enemy has slain the turtle. Good game.
Git kal oğlum, git kal. Kal da bir replemeyen de adam değil. Güzel, eline sağlık.
Request backup.
Şöyle bir şey yapayım. S S tadayım şunu. Bayılıyorum böyle. Umurumda bile değilsin oğlum.
Attack! Our turret has been destroyed.
Rabi tut oğlum. Güzel, eline sağlık. Şuna gel. Yapışsın ama bunun hiçbir şey yok. Güzel.
Slain.
Tamam. Adam gibi oynayacaksın oğlum. <laughs>
Our turret is under attack.
Bu kule bende.
Been slain.
Yok. Kurtarmadı.
Killing spree.
Let me teach you some rules, Cubs.
Saber aşağı yuvarla delik deşik etti çocuk. Kes de şunu artık. Güzel, eline sağlık.
Slain.
Eline sağlık, eline sağlık. Şimdi.
Our turret is under attack.
Real fighter never runs.
Bu şuna milyon kule almasın gitmesin. Tutmam. Zaten maçı kaybedersek S S alıp atacağım ben bu arada. Saber gel bakayım. Yok. <clears throat> Çocuk da haklı Saber varken rahat nasıl oynasın garibim.
Take down the Lord. Turret is under attack. Shut down. Your team destroyed a ally has
Senin o arada dolaşıp bol bol kill alman için dakika on beş falan olması lazım. Aynı zamanda full item alman lazım ki vurabilesin. Şurada Chu'yu bile iki tane vuruşluk canı varken zar zor kestik. Çocuğun orada skill atmaması gerekiyordu yani düşünün.
Time to teach you guys a lesson.
Oğlum adam, adam tek başına la.
An ally has been slain.
Bak bak gelen yok arkadaş.
One shot, one kill.
Oğlum yarı canım gitti la.
Ally has slain
Güzel tamam. Geri çık abi bak teki yedi bile. Hala konuşur şimdi bana.
Our turret is under attack.
Link bu item ne oğlum ya.
Turret has been destroyed. Enemy has been slain.
A real fighter never runs.
Şunu alalım.
Gel lan. Kes şunu.
Let me teach you some rules, Cubs.
Gel şu kuleye zorla bari, iki tane vur da.
Time to teach you guys a lesson.
Gençler bak ölecek.
Team destroyed our turret is under attack.
Bak bak ölmeye gidiyor. İyi seyret. Şurada Saber olma ihtimali. Güzel, eline sağlık.
Well played.
Ben şunu bir güzel, eline sağlık.
Slain.
Başka başka ne var?
One shot, one kill.
Ah. Yetişmedi. Çık çık Valentine çık.
Your team
Tamam, Vexen'in ultisini aldı. Şimdi antik zırh alıyorum. Hanabi ve Saber'dan tek yemeyelim. Çok hasar yemeyelim daha doğrusu.
request backup.
Alfa'da keza. Link oraya zorla zorla şuraya oynayalım.
Launch attack.
Fighter never runs.
Aa, aha çektim geldi. <laughs> Güzel. Kalkanı falan var sandım, o yüzden gelmez diye düşündüm. Geldi de.
Your team destroyed a turret.
Ey. Yok artık yani. Dinleme abi, yapıştır şunu. Güzel, eline sağlık. Saber aşağıda, farkındayım.
Attack.
Saber aşağıda. Şimdi dönüp gelip tekleme şansı var mı? Niye olmasın? Gelsene şu Lord'a, çıkıyor şu an Lord.
One shot, one kill.
Eyvah.
Ally has been slain. Killing.
Şimdi bana der nasıl hook'u tutturamadın da.
Take down the Lord.
Ben koşu ona doğru atacaktım. Sana direkt <laughs> fokuslandı geldi, gel.
Attack the Lord.
Acilen serisinden Lord'a girmemiz gerekiyor gençler. Toplan.
Backup.
Ay.
Launch attack.
Ormancı sokmayız oğlum, ormancı diye sanki. Ne olacak? Gel, güzel, eline sağlık. Şimdi o çocuğu tut. Tut tut ama eyvah. Güzel.
Double kill.
Var mı burada gelen?
Çuğ da yok. Gel hadi girelim şu lorda. Aman kardeşim. Ulti atarsa beni keser bu arada.
You have slain.
<laughs> Kancayı soktum sırtına. Güzel, eline sağlık. Gel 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 lorda gel.
Lord.
Gel abicim gel gel gel.
Attack the Lord.
Link güzelim gel şu lorda.
Take down the Lord.
Ben şuna bir görüş vereyim.
One shot, one kill.
Aa, pençe attı herhalde.
Lord.
Hadi aslanlarım haydi.
Teach you some rules, Cubs.
La oğlum. Sakın gitme. Eyvah ölecek bak. Çık da çık. Ne gerek var fiskenin gitmesine, ultinin gitmesine. Ah ulan be.
Fighter never runs.
Good game.
Eşit it. Sen şimdi oraya itersen eşit olmaz ama itme.
Launch attack.
Teach you guys a lesson.
Monster kill.
Güzel. Antik, antik zırhın faydaları.
The turret.
Link almıştı ya. Ondan tek yemedi. Oğlum mid koridoru nerede? Ultim bozdu ya bak sana.
You have been slain. An ally has been slain.
<laughs> Bak bak bak. <laughs> Kestim mi eline sağlık ya. Gerçekten kendi silahını ilerlemek çok kötü bir şey ya. Oy oy bir tane şu.
The turret.
Çok vurdu lan.
Time to teach you guys a lesson.
Çoğunun amacı o zaten oğlum. Hani bir de Midas alıyor. O çocuğu biraz kesmek. Çocuğa daha doğrusu yaklaşmak zor olacak gibi. Saldır.
Let me teach you some rules, Cubs.
Tamam sen tek yemezsin zaten. Oğlum saldır da şuna. Eyvah.
Has been slain. An enemy has been slain.
Gel la buraya sen de. Güzel.
Legendary.
Gençler şu midi ittir. Şu sola şuraya gel. Oyunu bitirelim hadi. Uzamamalı.
One shot, one kill.
Your team destroyed a turret.
Kule minyon. Hı.
Your team destroyed a turret.
Güzel, bitti. Elinize sağlık gençlik.
Your team destroyed a turret.
Gel la buraya. Hmm, bitti. Güzel. Cidden dört beş aydır çekmeye çalışıyorum Franco videosunu da. Yok.
Victory!
Olmuyor. Dün de çektim olmadı. Ondan önceki gün de çektim olmadı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Güzel maçtı. Robbie koridorunda sağlam durdu. Saber'ı iyi tokatladı. Link'te artık <laughs> bilmiyorum, Hasan'ın pençesi alınıyor mu alınmıyor mu? Ya alınmıyordu abi en son. Bilmiyorum değiştiyse yani bir şeyler. Onu bilemem. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.